Bekle. He. Arkadaşım.
Kadınların Yüzyılı kitabımız, dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincilleştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin Gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara dört düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve L G B T İ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan kırk kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti. Sorduğumuz bu dört soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği, çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor.
Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.
E, imza günümüze hoş geldiniz hepiniz. E, bugün e, Diyarbakır'da kitabımızın ilk imza gününü e, kırk kadınla söyleşi yapmıştık.
Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, girişte de selamlama yapıp aslında e, sanıyorum dedim, buradaki herkes Kürtçe bilmiyor, o nedenle Türkçe devam edeceğim dedim. E, evet, Kadınların Yüzyılı kitabını imzalamak üzere e, bir aradayız, bir imza e, gününde. E, doğrusu girişte Hamza Bey de söyledi, maalesef dört arkadaşımız cezaevinde. E, biz onlara tutuklu değil, rehin diyoruz. Siyasi rehineler. E, A K P, M H P iktidarının e, bu dönemde e, yeni bir konsepti, saldırısı, e, baskıcı otoriter sistemi, siyasetçileri, demokratik siyaset yürütenleri rehin alma yöntemleriyle aynı zamanda devam ettiriyor. E, maalesef şu anda da e, bazı kadın arkadaşlar adliyedeler. E, bizim de yüreğimiz onlarla birlikte. E, sanırım altı arkadaş e, tutuklandı. E, yirmi dört kadın arkadaşımız e, iki gün önce gözaltına alındı. Hem de tek bir sebeple, kadın mücadelesi yürüttükleri sebebiyle. Ama kitapla ilgili küçük bir şeyler söyleyeyim. Kadınlarla ilgili tabii ki yapılan her çalışma çok kıymetli. Çünkü <coughs> Kitapta siz de göreceksiniz. Toplumun çok farklı kesimlerinden, farklı siyasi bakış açılarından, farklı kimliklerden, farklı meslek alanlarından e, ve siyasetçilerden kırk kadının aynı sorulara verdikleri yanıtları göreceksiniz. Bu yönüyle aslında çok önemli. Bakış açısını da ortaya koyuyor olacak bu e, söyleşiler. E, Hamza Bey hakikaten iyi bir iş yapmış bir erkek olarak. <laughs> Öyle diyeyim. Erkeklerin kadın mücadelesinde yer alışı da tabii ki mutluluk verici. E, biz erkeklere karşı değil, erkekliğe karşı mücadele ediyoruz. Eril sisteme karşı mücadele ediyoruz. Erkek egemen sisteme karşı mücadele ediyoruz. Bu yönüyle tabii ki bir erkeğin, bir basın mensubunun aklına gelmesi de böyle bir ön yargımız da yok. Onu da ifade etmiş olayım. Sonuçta önemli olan neticedir. Bu kitabın ortaya çıkışıdır. Zevkle okuyacağınıza eminim. İsimlerin hangi konularda neye nasıl cevap verdikleri bazen sizi şaşırtacak, bazen benzerlik belki hoşunuza gidecek. Bazen açı göreceksiniz belki ama bence büyük oranda hepsini okuma şansım olmadı. Gördüğüm kadarıyla kadın kimliğindeki müştereklik, ortaklık öne çıkacaktır. Yani kadınların dili, kimliği, inancı, kültürü ne olursa olsun kadın olmaktan kaynaklı yaşadıkları sorunlarda çok büyük bir çakışma var. Yani aslında Kürtsek de, Türksek de, Alevisek de, Sünnisek de, Hristiyansak da, e, Lazsak da, Çerkessek de, Arapsak da kadın kimliğimizle o e, sistemden, e, erkek egemen sistemden